Türkiye'nin ilk antik kent kısa film festivali Kütahya'da başladı. AİZANOİ Kısa Film Festivali görkemli bir törenle açıldı. Kütahya Valiliği himayesinde AİZANOİ Sinema ve Fotoğraf Sanatı Derneği tarafından düzenlenen AİZANOİ Kısa Film Festivali gala gecesi gerçekleştirildi. Festivalde finale kalan kısa filmlerin gösterimleri yapılırken, Solo Halk Dansları Yarışması Türkiye Birincisi Yusuf Türkel'in Zeybek gösterisi büyük alkış aldı. Dünyanın ilk borsası ve en iyi korunmuş Zeus Tapınağı'nda filmlerin gösterimiyle başlayan gala gecesinde Musa Göçmen Senfoni Orkestrası muhteşem bir konsere imza attı. İki gün sürecek festivalin gala gecesine Kütahya Vali Vekili Mustafa Güney, Kütahya Valisi Ali Çelik'in eşi Nezihe Çelik, AK Parti Kütahya Milletvekili Ahmet Tan, Milliyetçi Hareket Partisi Kütahya Milletvekili Ahmet Erbaş, Kütahya Hava Er Eğitim Tugay ve Garnizon Komutanı Tuğgeneral Necati Gündüz, Kütahya Belediye Başkanı Profesör Doktor Alim Işık, Çavdarhisar Kaymakamı Armağan Yazıcı, Çavdarhisar Belediye Başkanı Halil Başar, AİZANOİ Sinema ve Fotoğraf Sanatı Derneği Başkanı Bülent Cebeci ile yönetim kurulu üyeleri, davetliler ve çok sayıda vatandaş katıldı. Konser sonrası finale kalan filmlerin ödül töreni gerçekleştirildi. Kütahya Vali Vekili Mustafa Güney ve protokol üyeleri finale kalan filmlerin ödüllerini teslim etti.
Kendilerini tebrik ediyoruz.
Ödül töreninde konuşan Kütahya Vali Vekili Mustafa Güney, antik kentin insanlığın bir mirası olduğunu söyledi.
İnsanlığın bir mirası AİZANOİ kenti. Burada biliyorsunuz Zeus Tapınağı, dünyada ayakta kalan en iyi Zeus tapınaklardan birisi bizde. Burada borsa, dünyanın ilk borsası Çavdarhisar'da. Dünya mirası olan bu eserleri bütün dünyaya, sadece ülkemizde değil, uluslararası alanda tanıtmak. Sadece turist çekmek değil amacımız. Bu bir kültür, insanlığın ortak mirası. Herkes bundan haberdar olsun.